TENA Men Erkek Mesane Pedi Kullanım Kılavuzu. Damla şeklindeki hafif ve orta inkontinans için TENA Men Erkek Mesane Pedi kullanabilirsiniz. bir. Öncelikle mesane pedini geniş kısmı öne gelecek şekilde elinize yerleştirin. iki. Pedi bu şekilde tutarken ön kısımdaki yapışkanlı etiketi çıkartın ve iç çamaşırınıza videoda gösterildiği gibi yerleştirin. üç. Pedin çamaşırınıza iyice yapıştığından emin olun. dört. TENA Men dar kesimli iç çamaşırlarıyla kullanıma uygundur. Bol kesimli ve boxer tarzı iç çamaşırlarıyla kullanılması tavsiye edilmez. Hafif ve orta inkontinans için TENA Men erkek mesane pedleri. Tena ürünleri tüm seçkin eczane ve medikallerde S G K hasta bezi geri ödeme kapsamında satılmaktadır. Numune ürününüzü tena nokta com nokta tr'den isteyebilirsiniz. İnternet üzerinden alışveriş için yetişkin hasta bezi nokta com sitesini ziyaret edebilirsiniz.